Yeni nesil liderlik dendiğinde benim aklıma ilk etapta otantik liderlik kavramı geliyor. Otantik liderlik, liderin kendini tanımasını, ilişkilerde şeffaf olmasını, saygı ve güven ortamını oluşturmasını, dengeli ve adaletli olmasını gerektiriyor. Yine bununla beraber ekip içerisinde farklı ve yeni bakış açıları geliştirmeyi, ilişkilerde şeffaf olmayı, sürekli öğrenmeyi, gelişimi, müşteri odaklılığı, çözüm odaklı ve işbirliği ortamını gerektiriyor. Türk Telekom Akademi'ye de bu kapsamda teşekkür ediyorum. Çünkü özellikle Liderler Okulu, Yöneticinin İ K Penceresi ve Yönetici Gelişim Atölyeleri liderleri ve yöneticileri bu konuda çok ciddi anlamda destekledi. Ek olarak tarafımıza atanmış olan e-eğitimlerle beraber de liderlik ve yöneticilik konularında ciddi destek aldık. Yönetici gelişim atölyeleriyle beraber ekip içerisinde daha fazla lokomotif oyuncu çıkarabilmeyi, etkin dinleme yapabilmeyi, soru sorma tekniğini, iletişim yönetimi gibi konularda da gerekli eğitimleri almış bulunmaktayız.
Türk Telekom Akademi İş Okulları'nda Pazarlama Okulu'na katıldım. Pazarlama Okulu'nun bize sunduğu en büyük avantaj şu oldu. Sektörü A'dan Z'ye analiz edebilmek, geniş pencereden büyük resmi görebilmek gibi şeyler kattı. Türk Telekom Akademi Pazarlama Okulu'nda sadece güncel pazarlama konuları değil, aslında dünya trendleriyle ilgili de birçok eğitim aldık. Bunlardan bir tanesi en dikkat çekeni hatta yapay zeka, nöro pazarlama ve girişimcilikle ilgili eğitimler aldık.
İşe başlama sürecim pandemi dönemine rastladı. Bu dönemde aldığım sanal eğitimler işe uyum sürecimi hızlandırdı. Akıllı şehirler uygulamaları yapıyoruz. Akıllı şehir projelerinin yönetiminde görevliyim. E, aldığım eğitimdeki e, teknolojilerin e, bana öğretilmesi, e, okuduğum bölümdeki e, bilgilerin de tazelenmesine e, ve bilgilerimi de güncellememe sebep oldu. Bu bilgilerin güncellenmesi aslında benim iş hayatımdaki sahada uygulamaya geçirmemde bana faydalı oldu. E, sanal eğitimlerde bir oryantasyon eğitimi aldım. Bir de teknoloji tabanlı ürün eğitimi aldım. Bana hem teknolojik tabanda hem de e, oryantasyon anlamında çok faydalı oldu.
Türk Telekom Akademi başvurunuzu olumlu değerlendirdikten sonra teknik olarak da yeterli donanıma sahip olmanız için sizi Eğiticinin Eğitimi adlı bir programa alıyor. Bu eğitimi başarıyla tamamladıktan sonra eğitimlere gözetmen olarak katılıyorsunuz. Gözetmen olduğunuz bu aşamadan sonra da artık eğitmen olarak eğitimlere siz bireysel olarak katılımlara başlıyorsunuz. Her eğitim aslında bir proje yönetimi. Birbirinden farklı kişilerle karşılaşmak bakış açınızı inanılmaz zenginleştiriyor. Aynı zamanda her türlü geri bildirimi aldığınız bir platform olduğu için de iletişiminizi güçlendiren bir alan. Ben Türk Telekom Akademi'de eğitmenlik sayesinde iletişim, ekip yönetimi, zaman yönetimi ve diplomasi yönünde kendimi yenileme ve geliştirme fırsatı buldum.
Türk Telekom Akademi'yi yaşam boyu öğrenme kültürümün okulu olarak görüyorum aslında. yirmi yıldır Türk Telekom grubunda çalışıyorum. Benim için yaşam boyu öğrenmede en önemli destek Türk Telekom Akademi. Öğren molası ve teknoloji kürsüsü etkinlikleriyle birlikte aslında gündemi takip eden konuşmacılar şirketimizde sunumlar yapıyor. iki bin on sekiz yılında katıldığım Future Technologies programı aslında çok güzel bir deneyim sağladı bana. Yol haritasında konuştuğumuz teknolojileri Huawei'in laboratuvarında deneyimleme fırsatımız oldu. I O T, Big Data, yapay zeka, akıllı şehirler gibi teknolojileri lab ortamında görmüş olduk. Huawei Lab ortamında ve Teknoloji Üniversitesi'nde gördüğüm yeni teknolojiler beni bayağı heyecanlandırdı ve Türk Telekom olarak bu teknolojileri kullanmak konusunda yol haritamızdaki konuları detaylandırmakta bana fayda sağladı.
Eğitim aldığım dönemde Türk Telekom'un altyapısının ve ekipmanlarının sunduğu bir laboratuvar oluşturacağını öğrendim ve bu laboratuvarda uzmanlarının bize eğitim vereceğini öğrendim. Ustasından telekomünikasyon projesine de bu şekilde dahil oldum. Daha henüz üniversitedeyken e, sektörde çalışmakta olan ustaların bile görmemiş olduğu fiber kablo ve füzyon makinelerinin kullanımını gerçekleştirdim. Görmüş olduğum eğitimler sektör hakkında deneyim sahibi olmamı sağladı. Bu proje Türkiye'nin en büyük altyapısına sahip olan Türk Telekom ailesinde olma isteğimi arttırdı. Benim gibi Türkiye'nin pek çok yerinde telekomünikasyon sektörüne ilgili gençlere bu fırsatı sunduğu için Türk Telekom'a teşekkür ederim.